Herkese merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz ki birkaç gün öncesinde size Lex adında bir tane yatırım sisteminden bahsetmiştim. Sistem şu anda on dokuzuncu gününde güzel bir şekilde ödemeleri devam ediyor. Ben tabii ki bu sisteme ilk gün girmedim. Yanlış hatırlamıyorsam on üç ya da on dördüncü gününde falan girdim. Yani ben gireli yaklaşık olarak beş gün oldu diyebilirim. Şu anda en popüler yatırım sistemleri arasında ilk beşe giriyor. İlk beşte gözüküyor. beşinci ya da altıncı sırada yanlış hatırlamıyorsam ama beşinci sırada olması lazım. Öyle hatırlıyorum. Şu anda arkadaşlar toplam iki nokta dört milyon yatırım yapılmış. otuz bin tane toplam yatırımcı bulunmakta ve üç yüz doksan altı bin dolar toplam buradan ödeme yapılmış. Son yatırımlarda bu kısımda gözüküyor. altmış üç Litecoin yatıran var. Tabii ki burada minimum yatırım miktarı bir dolar olduğu için çok küçük miktarlar yatıranlar da var. Yine büyük miktar yatıranlar da bulunmakta. on bir bin doge, on beş bin dolar, beş yüz dolar vesaire. Bunun dışında tabii ki gördüğünüz gibi işte on beş tron vesaire çok küçük miktarlar yatıranlar da var. Minimum yatırım bir dolar ancak minimum çekim iki dolar. Yani arkadaşlar önce şunu söyleyeyim. Bu sistem günlük yüzde beş kar veriyor. O yüzden gelip buraya işte bir dolar yatırmaya kalkmayın. Çekim için kırk gün beklersiniz. Şimdi ben kendi hesabıma gidiyorum. Bakın şu anda altmış dört dolarlık bir Tether bakiyem bulunmakta. Şurada da gördüğünüz üzere üç yüz dolarlık bir yatırımım var. Öncelikle sizlere ne kadar yatırım ne kadar kar getiriyor onu U S D T üzerinden göstereceğim. Tabii ki bunu siz farklı coinlerle de yapabilirsiniz. Birçok seçenek bulunmakta gördüğünüz gibi. Ben U S D T tercih ettiğim için U S D T üzerinden göstereceğim. Örneğin biri buraya bin dolarlık bir yatırım gerçekleştirecek arkadaşlar. Her saniye bu kadarlık bir miktar alıyor. Bakın şu sağ üstte benim bakiyemizde, bakiyemde gördüğünüz gibi kar her saniye yansıyor. Toplamda günlük elli dolar almış oluyor arkadaşlar. iki bin doların üzerinde yatırım yaparsa günlük yüzde beş buçuk alıyor. beş bin doların üzeri yatırımda altı nokta yirmi beş, on beş bin dolar üstü yatırımda da günlük yüzde sekiz kar alınıyor buradan. bin dolarlık bir yatırım için günlük elli dolar veriyor. Paketler yüz günlük. Eğer sistem yüz gün sıkıntısız bir şekilde giderse, ki bu çok zor, hatta imkansız bir şey neredeyse ama, e, yine bir iki ay gidebilir. bir iki ay giden sistemler var. Bu sistemde belki bir ihtimal gidebilir. Her neyse arkadaşlar, hadi diyelim ki oldu da yüz gün gitti. beş bin dolar buradan kazanmış oluyorsunuz. Paranız yirmi günde çıkıyor arkadaşlar. Bakın günlük elli dolar veriyor. yirminci günde ana paranıza ulaşmış oluyorsunuz. yirminci günden sonrası da kar oluyor. Yani en azından bir yirmi gün daha gitmesi lazım sizin buradan kar etmeniz için. Sistem bu şekilde. Benim burada My Deposit kısmında depozitlerim gözüküyor. Zaten onu söylemiştim. üç yüz dolarlık bir depozitim bulunmakta burada. Toplam altı gün olmuş sanırım. Günlük on beş dolar kar alıyorum. Aynen altı gün olmuş arkadaşlar. seksen sekiz dolar kar vermiş bana.
Peki nasıl deposit yapacağız? Şuradan deposit diyoruz. Daha sonra buradan arkadaşlar yatırmak istediğimiz para birimi seçiyoruz. Buradan yatırmak istediğimiz tutarı seçiyoruz. Örneğin bin dolar. Daha sonra Open Deposit diyoruz. Karşımıza böyle bir ekran çıkıyor. Bu ekranda da bu cüzdan adresine ödemeyi yaptıktan sonra Confirm Payment diyoruz ve beş dakika içerisinde falan hesabımıza geçiyor arkadaşlar. Ben şimdi nasıl çekim yapılır onu da göstereyim sizlere. Bakın yatırım hesaba geçtikten sonra para biriktiğinde öncelikle arkadaşlar balans kısmına geliyorsunuz. Balans kısmından benim şu anda Tether bakiyem var. Withdraw diyorum. Daha sonra buraya Tether T R C yirmi adresini yazmamız gerekiyor. Şimdi arkadaşlar ben Tether T R C yirmi adresimi kopyaladım. Buraya yapıştırıyorum. Yapıştırdıktan sonra zaten T R C yirmi seçili. Daha sonrasında buradan miktarı yazıyorum. altmış dört nokta altmış şu anda bakiyem bulunmakta. altmış dört nokta altmışı da yazdım. Alta da kod yazıyorum ve para çekme işlemini gerçekleştiriyorum. Şöyle kodumuzu da buraya yapıştırdıktan sonra altmış dört nokta altılık çekimimiz gerçekleşti arkadaşlar. Bunu kapatabiliriz. Ya da kendisi attı zaten. Şu anda bakın withdrawal kısmında bizim ödememiz beklemede olarak gözüküyor. Bu bekleme işlemi arkadaşlar yaklaşık bir dakika falan sürüyor. Hatta bir dakikada sürmüyor yani. Bayağı kısa bir sürede işleniyor. Hatta ben şöyle bir sayfayı yenileyim. Gördüğünüz gibi direkt olarak onay almış. altmış dört nokta altı olarak benim cüzdanıma gelmiş arkadaşlar. Şuraya bastığımız zaman biz direkt Tronscan üzerinden zaten gösteriyor. altmış dört nokta elli dokuz, altmış dört nokta altmış olarak gelmiş hiçbir kesinti olmadan. Sistem hakkında gösterebileceğim şeyler bu kadar. Şu anda güzel ilerliyor. Bakalım nereye kadar gidecek. Şimdilik daha fazla bir şey yok. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.